Sevgili çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün Türkçe dersi yapacağız. Türkçe dersinde önemli bir konu işleyeceğiz. Tarihlerin, saatlerin ve sayıların nasıl yazılacağını göreceğiz. Aslında çok basit. Ee, şöyle anlatmaya çalışalım çocuklar. Sevgili çocuklar, eğer bir tarih yazıyorsak bunu daha önce de e, anlatmıştık. Ee, yazıyla yazıyorsak sadece ayı yazıyla yazacağız. Mesela diyelim ki e, ne diyelim, bir cümle kuralım. Benim doğum günüm, benim doğum günüm yedi Haziran iki bin on bir'dir. Ne yaptık çocuklar? Burada yazıyla yazdık. Neyi yazdık? Ayı yazdık. Ayın baş harfini büyük yazıyoruz. Neden? Çünkü bu önemli bir tarih bizim için, bizim doğum günümüz. Veya yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç ya da yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç veya yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi gibi ülke tarihindeki önemli olayları yazarken veya kendi hakkımızda bizim için önemli olan tarihleri yazarken ayların baş harfi büyük yazılacak. Arkaya gelen ekler ayırma işareti ile ayrılacak sevgili çocuklar. Peki bunu sadece rakamla yazacak olursak ne yapacağız? yedi altı iki bin on bir'dir şeklinde yazabiliriz. Bunu sıfır yedi sıfır altı iki bin on bir'dir şeklinde de yazabiliriz. Bununla bunun herhangi bir farkı yok çocuklar. Ee, şöyle de yazabiliriz. Mesela e, diyelim ki sıfır yedi slash veya eğik çizgi sıfır altı iki bin on bir'dir şeklinde de yazabiliriz. Tarihlerin yazımında dikkat edeceğimiz şey, eğer ayı yazıyla yazıyorsak baş harfi büyük olacak. Diğerlerinde araya nokta koyacağız. Ek varsa ayırma işareti ile ayıracağız çocuklar. Peki saatlerin yazımı nasıl olacak? Onu da söyleyelim. Diyelim ki bir cümle kullanalım. Cümlede kullanalım. Seni saat on iki otuzda bekliyorum. Burada gördüğünüz gibi çocuklar araya nokta koyuyorum. Dakikayla saatin arasına nokta koyuyorum ve arkaya gelen eki de ayırma işareti ile ayırıyorum. Peki çocuklar, ee, sayılar nasıl yazılıyor onu da söyleyelim. Onu da söyleyelim. Mesela ne diyebiliriz? Ee, Ülkemiz bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Ne yaptım çocuklar? Bütün tarihleri, bütün basamakları ayrı ayrı yazdım. Birler, onlar, bakın birler, onlar, yüzler, binler, ee, basamaklarını veyahut da her sayıyı ayrı ayrı bölerek yazdım. Şimdi Akıllı Damla kitaplarımızda yüz otuz sekizinci sayfa, Akıllı Damla Türkçe kitaplarımızda yüz otuz sekizinci sayfayı açalım çocuklar. Oradan bakalım olmazsa. Belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Belli bir tarih bildirmeyen ay ve gün adları ise küçük harfle başlar. Genelde de belli bir tarih bildirir zaten. Bakın ne yapmış? yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Önemli bir tarihtir. İstanbul'un fethedildiği gündür çocuklar. İstanbul'un fethini belirtmek için ne yaptı? Ee, büyük e, harfle yazdı. Ayın olduğu e, kısmı büyük harfle yazdı bakın. Ee, şurada da biraz önce yazdığımız gibi tarihlerin arasına nokta koyuyoruz. Veya eğik çizgi ya da slash da diyebilirsiniz. Sayıların yazımında ise sayılar eğer birden fazla e, kelimeden oluşuyorsa araları e, ayrı yazılır diyor. Ayrı kelime olarak yazılır. E, ölçü bildiren sayılar ile ölçü bildiren mesela üç kilo, e, saat ve para ifadeleri rakamla yazılır diyor. Yani e, mesela üç kiloyu e, sen işte e, yazıyla yazma diyor yani bize. E, bir de saati ve e, parayı işte e, şöyle yazma diyor mesela. Bunu birazdan etkinliklerde de göreceğiz çocuklar. Mesela e, bu domates üç kilogram. Yani buraya üç yazma diyor. Veya saat dokuz, e, dokuz elli şeklinde yazma diyor. Nasıl yazacaksın? dokuz elli. Araya bir tane nokta koyacaksın.
Ya da mesela kilometre e, veya para e, ifadelerini e, yazıyla yazmayın diyor. Mutlaka rakam, e, sayı kullanarak yazın diyor. Şimdi bakalım çocuklar buradaki etkinliklere. Otobüste sadece üç yolcu vardı. Doğru yazılabilir. Her bir rafta on sekiz kitap var. on sekiz. Bakın bitişik yazılmış. Ne dedik? Birden fazlaysa kelime ayrı yazılır dedik çocuklar. on ve sekiz ayrı yazılması gerekiyor. Saat dokuzda ders zili çalacak. Doğru bir ifade. Bir yumurta seksen kuruş olur mu? Bu yanlış. Neden? Ee, birimler yazılırken e, çocuklar rakamla yazılacak demiştik biraz önce. Aldığım tavuk bin yedi yüz elli gram ağırlığındaydı. Doğru bir ifade. Bakın işte şurada e, seksenin sayıyla, e, yaz, yazıyla yazılması yanlış. Burada e, sayıyla yazılması doğru. Şurada seksen de sekiz ve sıfır kullanılarak e, sayıyla yazılmalıydı. Sedat altı liraya bir çizgi roman aldı. altı yazıyla yazılsa daha doğru olur. Okul bahçesinin çevresinin uzunluğu yüz yirmi metre idi. Doğru bir ifade. Alilerin kümesinde yedi tavuk var. Ee, bunda da yedi e, rakamla yazılabilir. Şimdi yirmi dört Mayıs iki bin on dörtte Ege'de deprem oldu. Bu özel bir tarih olduğu için çocuklar e, Mayıs'ın M'si büyük olmalı idi. Bakın özel bir tarih olduğu için şurada ne yapmış? Ayırma işaretiyle ayrılmış. Ege neresi? Ege'de özel bir isim. Ege'de derken Ege bölgesinden bahsediyor. O da ayırma işaretiyle ayrılmalı idi. Her Mayıs'ta gelincikler açar. Her Mayıs özel isim midir? Ya da Mayıs ayı özel isim midir? Değildir. Tek başına özel isim değildir. Eğer bir tarihin içinde geçmiyorsa Mayıs ayı özel isim değildir çocuklar. O yüzden Mayıs'ın M'si burada küçük, burada büyük olmalıydı. Çünkü burada tarih, özel bir tarih. Dedem yetmiş iki yaşına girdi. Doğru bir ifade. iki bin yirmi üçte, e, iki bin yirmi üç D böyle virgülle olmaz. Ayırma işaretiyle ayrılmalı idi. Cumhuriyet'in e, yüzüncü yılı kutlanacak. Cumhuriyet'in C'sinin büyük olmasına ge-, e, gerek yok. Ama burada bir özel isimden bahsetmiş. Yani Cumhuriyet derken ayırma işaretiyle ayrılması lazım. Doğru. Baş harfinin de büyük olması lazım. E, yüzüncü yılı kutlanacak. Doğru.
Ee, şurada ayırma işareti, şurada ayırma işareti olacak çocuklar. Okullar on dört Haziran iki bin on dörtte kapanacak. Buradaki Haziran'ın H'sinin büyük olması gerekiyor. Burada da on altı Haziran iki bin on üçte Ankara'ya gittik. Haziran'ın H'si büyük olacak, Ankara'nın A'sı büyük olacak. Ay-, arkaya gelen ya eki ayırma işaretiyle, e, ayrılacak. Şurada da Mehmet yarışmada üçüncü oldu. Üçüncü böyle yazılmaz çocuklar. üç yanına nokta konur. on beş Temmuz iki bin on birde doğdum diyor. on beş Temmuz iki bin on birde doğdum. Temmuz'un T'si büyük olacak. iki bin on bir D ayırma işareti ile ayrılacak. Şurayı da siz kendiniz yapacaksınız çocuklar. Ee, bugünkü ödevinizi de vermiş olduk. yüz otuz sekiz ve yüz otuz dokuzuncu sayfalarda tarih, saat ve, e, sayıların yazımıyla ilgili etkinlikleri yapacaksınız. Aynı şekilde tarih, saat ve sayıların yazımıyla ilgili internetten de etkinlikler ve soru çözümleri yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.